Cemre ile Cellat biz Ankara buluşmasına gittiğimiz zaman telefonda gördüm mesajlaştıklarını. Ben dedim ki Ankara'ya gitmeni istemiyorum. Gitme ya dedim ama Cemre kalktı gitti. Cellat'la buluştu.
Böyle uzattım. Cemre bana sana da merhaba yaptı döndü. Bir ezik gibiydim. Berke yanıma geliyordu, konuşmaya çalışıyordu. Cemre Berke'nin sırtına atlıyordu. O bek ama bekoş falan yapıyordu.
Benim onu aldattığımı söylemiş. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl bir olay içinde olduğumu da bilemedim.
En yakın arkadaşının ihanetini dinle. Ah.
Erzurum'a geldiğim ikinci günü Cemre'yle sohbet etmeye başlamıştı işte. Sohbet etmeye değil işte o aşkım yazısını o zaman yani daha
Aşkım yazmamıştır da.
Bu ekran görüntüleri sağda solda zaten çıkacak. O tarafın en yakın arkadaşı ayırdı Cemcel'i.
Hoşlanmıyorum da dedim. Yani bunları şu an şey olsun dedikodu olsun da değil. Çünkü Cemre'yi çok seviyorsun değil.
Tamam kapat, daha fazla dinletme valla.